Kolombiya Devlet Başkanı Petro, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın kendisini tehdit etmesi ve uyuşturucu kaçakçılığıyla suçlamasının ardından silaha sarılacağını belirtti. Gerilim, Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun ele geçirilmesini izleyen süreçte tırmandı. Kolombiya Devlet Başkanı Gustavo Petro, hafta sonu Delta Force öncülüğünde düzenlenen operasyonla Maduro'nun yakalanmasının ardından Trump'tan gelen tehditlere yanıt verdi. Eski bir gerilla savaşçısı olan Petro, VT yaptığı paylaşımda, "Bir daha silaha dokunmamaya yemin etmiştim ama vatan için yeniden silaha sarılacağım," dedi. Trump, hafta sonu Petro'ya arkasını kollaması gerektiğini söylemiş ve onu kokain üretip Amerika Birleşik Devletleri'ne satmayı seven hasta bir adam olarak nitelendirmişti. Petro'nun geçmişte mensubu olduğu M-19 kentsel gerilla örgütü, 1989'daki barış anlaşması kapsamında silah bırakmıştı. Petro, Karayipler'de Amerika Birleşik Devletleri ordusunun konuşlandırılmasını sert biçimde eleştirdi. Bu konuşlanma, Venezuela petrol tankerlerine el konulmasıyla genişlemişti. Operasyon, cumartesi günü Caracas'a düzenlenen baskınla Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun yakalanmasıyla sonuçlanmıştı. Trump, kanıt sunmadan Petro'yu uyuşturucu kaçakçılığına karışmakla suçladı ve Petro ile ailesine mali yaptırımlar uyguladı. Washington ayrıca Kolombiya'yı, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyuşturucuyla mücadelede müttefik olarak sertifikalandırdığı ülkeler listesinden çıkardı. Petro, uyuşturucuyla mücadele politikasını savunarak, yeterli istihbarat olmadan bu gruplardan birini bile bombalarsanız, çok sayıda çocuğu öldürürsünüz, diye yazdı. Eğer köylüleri bombalarsanız, binlercesi dağlarda gerillaya dönüşür. Ve halkımın önemli bir kesiminin sevdiği bir başkanı gözaltına alırsanız, Jaguar'ı serbest bırakmış olursunuz, dedi. Trump yönetimi, bu yıl yapılacak seçimlerini kazanmayı hedefleyen Kolombiya'daki sağcı muhalefetle yakın ilişkilerini sürdürüyor.